Evet kıymetli izleyicilerimiz, doğaltaş sektörünün vazgeçilmezlerinden bir tanesi olan Demmak Makine Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şuayp Demirel'le birlikteyiz. Bugüne kadar her fabrikada, her İscehisar'daki evde mutlaka bir aleti ve makinesi olan Şuayb Bey'in şu anda yeni bir icadıyla birlikteyiz. Muhtemelen ismini de Kur'an-ı Kerim'den aldı. Kendisiyle bu konuyla alakalı görüşlerini almak istiyoruz. Efendim, bu makineyi tanımak istiyoruz.
Bu makineyle ilgili uzun yıllardır düşündüğüm bir şeydi. Görmüştüm bu makineyi. Bunu son bir ayda tasarladım. Bunun adı Zilzal. Zilzal suresinin ilk ayetinin son kelimesidir. Yani titreşim, vibrasyon veya deprem anlamına gelen bir kelimedir. Kur'an-ı Kerim'de alınmıştır. Bu titreşim yapar. Titreşim yaparak büyük bir enerjiyi taşın üzerine veya sert malzemenin üzerine veya kazacağın yere boşaltır. Ve burada çok hızlı bir kırma ve boşaltma yapar. Titreşim yapıyor, deprem yaratıyor. Enerjiyi taşın üzerine veya malzemenin üzerine çok hızlı şekilde bırakıyor. Zaten Zilzal suresi de deprem suresidir. Bütün insanlar bilir bunu. Bir suredir. Zilzal suresi diye Kur'an-ı Kerim'de geçer. Ve o surenin ilk ayetinin son kelimesidir.
Evet efendim. Peki efendim, sektöre ne kazandıracak bu makine?
Bu makine sadece sektöre değil, inşaat işiyle uğraşan, toprak işiyle uğraşan ve topraktan herhangi bir şey elde etmek isteyen, kanal kazmak isteyen, temel atmak isteyen, maden üretmek isteyen, buna değişik madenler madenlerin ismini sayabiliriz ama buna gerek yok. Ama her türlü kazı işinde ve sert zeminlerde muhteşem bir iş yapar. Bizim bildiğimiz kırıcılardan çok farklı bir çalışma prensibi vardır. Kırıcı bu çekiştir. Böyle ağaç kakan gibi hızlı vurur. Bu makinenin temelde vurma sayısı dakikada 1000 defadır. Yani aşağı yukarı saniyede 16 defa kırmak istediğiniz yere vurur. Dolayısıyla vibrasyon yaparak malzemeyi kırar. Her yerde kullanılabilir. Her sektörde.
Enerji ve zaman konusunda ne söylemek istersiniz?
Tam bunların neticesini almadık ama 3 aşağı 5 yukarı 4 kırıcıyla yaptığınız bir işi aynı birim zamanda bu makine yapabilir. Tahmin ediyorum. Öyle yani ölçmedim tam ama yani teorik olarak böyle mi?
Zaten şu anda deneme aşamasında.
Burada o soruyu sorabileceğiniz bir arkadaş var. Çünkü bu makineyi Türkiye'de ilk kullanan adam birisi de Ercan Bey'dir. Baştaki operatördür. Herhalde o daha doğru bilgiyi verir ama benim teorik olarak baktığımda 4 tane kırıcıyla yaptığınız, aynı ağırlıktaki makineyle yaptığınız işi, birim zamanda yaptığınız işi bu bir makine kendi başına yapar ve çok da ucuza mal olur. Arızası yoktur bunun. Arıza olmaz bu makinede. İşletmesi çok ucuza mal olur.
Evet Şuayb abi, izin verirsen Ercan Bey'in de görüşlerini alalım bu anlamda. Zilzal deprem etkisi yani titreşimden faydalanılarak bugün bor madeninden tutun, hızlı trendeki tünellere kadar, hatta inşaat sektöründe ve diğer maden kömür ocaklarında kullanılabilecek çok kıymetli bir makinenin tanıtımı için buradayız. Bakalım kardeşimiz ne diyecek? Evet operatör kardeşimiz, seni de alabilir miyiz buraya? Kaç yıldır operatörsünüz?
25 yıldır operatörüm.
Evet, ne diyeceksiniz bu yeni makine hakkında?
Yeni makine çok güzel. Verim olarak da çok iyi. Makinelerimize de zarar vermesi bakımından çok güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Üretim olarak da çok iyi.
Hız olarak nasıl?
Kırıcıdan daha fazla.
Mesela oranlaman gerekirse kırıcıyla 4 saatte yaptığın şeyi bununla kaç saatte yapabilirsin?
Yani ortalama 1,5 saat gibi falan yaparsın.
Bu enerjiden de tasarruf sağlamış olacak, zamandan da.
Kırıcıda. Tabii enerjiden de tasarruf sağlıyor. Üretim olarak da işi üretiyor. Maliyet olarak da işi düşürüyor. Maliyeti düşürüyor.
Ercan Uzuntepe, Tuğra Hafriyat işletmesinin sahibiyim. Yıllardır hafriyat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Öncelikle Şuayb Bey, ben bu makineyi tasarlayıp ülkemize kazandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Bu makina az önce de Şuayb Bey'in bahsettiği gibi yaklaşık 4 tane ekskavatörün yaptığı işi tek başına, yani şöyle bir ekskavatör yaklaşık bu tarzda bir ekskavatör saatte 25 litre yakıt tüketimini düşünürsek 4 tane kırıcıyı hesapladığımız zaman saatte 100 litre akaryakıt tüketimi olan bir işte 25 litre ile tek makina ile hem zamandan kazanım hem milli servet olan akaryakıt değerini boşa harcamadan yüksek performanslı bir maden sahalarında, hafriyat işlerinde, inşaat temellerinde birçok alanda bu makine şu anda hizmet verecek.
Ben yanlış ifade kullanmadım değil mi? Bu iş sizin uzmanlık alanınız, harfiyat.
Evet. Biz hafriyat işleriyle uğraşıyoruz.
Bor madeninden tutun kömür, bakır, krom vesaire tüm madenlere, tünellere kadar, mermer ocaklarına kadar kullanılabilir, tavsiye ediyorsunuz yani.
Tabii tabii. Evet. Aynen. Tabii. Evet. Birçok alanda faydalı olacak. Ülkemize ciddi anlamda bir makine kazandırdı Şuayb Bey. O yüzden dediğim gibi çok mutluyum. Yani Bu hafriyat sektöründe bu tarz makineler bizim de önümüzü açacak, işlerimizi hızlandıracak. Dolayısıyla güzel bir şeye imza attı Şuayb Bey.
Peki, teşekkür ediyoruz sizlere de.
Hı? Rica ederim.
Teknik özelliklerini, yapım aşamasını ve nereden icap etti? Yani bu fikir nereden doğdu? Ta Zilzal Suresi'ne kadar dayanmış.
<laughs> Evet, bu makineyi biz aslında 2017'den beri inceliyoruz, düşünüyoruz, üzerinde çalışıyoruz. Bunun 2017 yılında marka Fikir babası tabii ki Şuayb Demirel.
Fikir babası.
2017 yılında biz bu makine üzerinde mesai harcamaya başladık ama o gün şartlarında önümüzde başka projeler vardı biliyorsunuz. Deve kamyonuna odaklanmıştık.
Deve kamyon, kollu kesici.
Ve diğer mermer makineleri üzerinde çalışmıştık. Nasip bugüneymiş. Biraz vaktimiz olmaya başlayınca bu makine üzerinde yeniden yoğunlaştık. Aldığımız talimat tam bir ay önceydi. <laughs> Bize Şuayb Bey <laughs> Evet, Şuayb Bey yine bize bir 30 gün gibi bir elimizi ayağımızı açıkçası <laughs> dolaşmasına sebep oldu ama bazen biliyorsunuz sıkıştırmadan da bir ürün çıkmıyor.
<laughs> Deve kamyonu da 3 aya sığdırdık yanılmıyorsam, doğru mu? Sürpriz yaptı.
Ben hem tasarımdaki ekibime, hem talaş imalattaki, hem kaynak bölümündeki, hem mühendislik ekibime, hem de montajdaki ekibime hepsine teşekkür ederim.
Onları da alacağız biraz sonra.
Çok özverili çalıştılar. Çok iyi bir görev paylaşımı yaptık. Tedarikçilerle çok iyi irtibat kurduğumuzu düşünüyoruz. Ercan Bey'le iyi bir diyalog kurduğumuzu düşünüyoruz. Kendisi bu konuda uzman, tecrübesi var. Sağ olsun bize tecrübelerin hepsini aktardı. Biz de bu <clears throat> tecrübeleri doğru kullandığımızı düşünüyoruz açıkçası.
Peki eskiyle yeni arasındaki fark ne olacak? Ben Ercan Bey'den biraz bilgi aldım ama mesela bu enerjide mi tasarruf sağlayacak, zamanla mı tasarruf sağlayacak, iş güvenliğinde mi tasarruf sağlayacak?
Evet.
Sizi bu yola iten teknik özellikler neydi?
Yeni nesil kesim teknolojilerinde artık makinalarda vibrasyon teknolojisi kullanılıyor. Bu makinenin çalışma prensibi vibrasyon üzerine. Birim zamanda daha çok vuruş yaparak daha az enerjiyle daha çok üretim yapıyor. Tabii bu kabiliyeti sayesinde hem kullanılan enerji, yakıt, araçtaki yakıt da tabii ki bir düşüş olacak. Ama ondan daha önemlisi üretim kapasitesi diğer klasik makinelere göre, hidrolik kırıcılara göre 4-5 kat artıyor. Ses olarak baktığınızda operatörün çalışma ortamındaki o sese maruz kaldığı ses desibellerine baktığınızda kıyaslanmayacak kadar daha konforlu bir ortam sağlıyor.
Şu an zaten İscehisar'ın en zor bölgelerinden birindeyiz.
Evet.
İscehisar Organize Sanayi arka kısmındayız. Kayalık bir mevzi. Hatta andezit ağırlıklı ve demir ağırlıklı bir toprak yapısında ve kaya yapısında çalıştık.
Evet.
Zaten video görüntülerimize de bunlar mevcut. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.